Sabri Ok diyor ki af istemiyoruz, hukuki düzenlemeler yapılmalı ve onu şöyle açıyor. Şu anki bir geçiş sürecidir, biten bir süreç değildir. Bu adımlar atıldıkça karşılıklı ivme kazanarak süreç gelişecek. P K K'ya özgü ya da sürece özgü özel yasaları biz de istiyoruz. Herhangi bir af değil. Önder Apo'nun çok büyük gayretleriyle işte mücadele ettik falan, önemli bir aşamadayız. Sadece buna mahsus bazı özel yasalar, düzenlemeleri olabilir. Kamuoyunun beklediği ve merak ettiği adımları sorması doğaldır. Umarız yetkililer de Türk devleti bunu görür, üzerine düşen sorumluluğu yerine getirir diyor. Yani e, burada tabii hukuki gereklilikler talep ediyorlar. Siyasi hayata karışmak için de yasal düzenlemeler talep ediyorlar. Şimdi evet, burada yani daha önce geçen hafta da size anlattım ya, silah eli değen değmeyen e, gibi sadece P K K örgütü üzerinden bir e, böyle bir açılımla geleceklerse yasal düzenleme anlamında işte biz af yapmak istemiyoruz, bazı şartlara bağlı olabilir, koşullu salıverme olabilir falan demişlerdi. E, yani burada Sabri Ok'un ağzından da bunu duyduk. Onlar taleplerini söylediler. Yani onlar öyle talep edebilir. Kendilerine özgü yasalar yapılsın. Çünkü bir an önce olsun, tartışılmasın, sıkıntıya uğramasın diye. Ama toplumun bir de diğer tarafı var. Yani sadece P K K'nın geçiş sürecini düzenleyen yasalar onlara af niteliğinde özel düzenlemeler getirecekse toplumun diğer tarafında da af özelliği taşıyan bazı düzenlemelere ihtiyaç varken yapılmazsa o zaman bu terörsüz Türkiye süreci dediğiniz süreç için elzem olan, en başta elzem olan toplumsal rızanın sağlanmasına ciddi bir e, engel koymuş olursunuz.